Bu şarkıyı bana niye bir kere daha söylüyorsun canım kardeşim? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bugün doğum günüymüş kardeşimin. Aynı zamanda solist, çok güzel bir sesi var. Bir alkışlar mısınız?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Öncelikle Serpil ablama ve ekip arkadaşlarımıza. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bu arada Serpil abla çok sevdiğim e, babaannemin, rahmetli babaannemin eserini okudu az evvel. Çok sağ olsun, çok duygulandım. Evet. Peki o zaman e, <laughs> pasta yaparken Serpil abla <laughs> patlasın çatlasın. <laughs> Peki. Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. İyi ki varsınız güzel dostlarım. Çok sağ olun. İyi ki varsın Serpil abla. Evet. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok sağ olun, çok sağ olun.
İyi ki doğdun.
Masa kesilmiyor.